Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videoları beğenmeyi ve Günlerimizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Tuba Büyüküstün'ün harika fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranlarım memnun kalır. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri kocaman öpüyorum. บกคําปกคําปก